Bir öneri vardır. Beş arkadaşınızın ortalamasısınız denir. Beş arkadaşınızın ortalaması olduğumuz zaman e, ki bu bir realitedir yani. Ben bu önümüzdeki dönemde beş arkadaşımızın içine bir yapay zekayı katmak zorunda olduğumuz bir döneme girdiğimizi düşünüyorum. Ve insanlık tarihinin yapay zeka öncesi ve sonrası olarak da bilimsel çalışmaların, gelişmelerin değişeceğini düşünüyorum. Neden? Çünkü bilgi çağında bilgiyi üreten sadece insandı. Bilgiyi depolama ve ulaşım hızlarını ve komünikasyonu belki hızlandırdık. Ama bu çağda artık bilgiyi sadece insan üretmiyor, yeni bir aktör var. Yapay zeka gerçekten bilgi üretebiliyor, gerçekten bilgiyi analiz edebiliyor. Hatta karar destek, destek süreçlerinde size katkı da sağlayabiliyor. Artık hangi meslek grubundan olursak olalım, biz yapay zeka ile birlikte çalışmazsak mutlaka birkaç adım geride olacağız.